İbrahim Aleyhisselam bu Mümtehane suresinin 5. ayeti kerimesinde yapmış olduğu duayla aslında Allah Celle Celaluhu'na şunu demiş oluyor. Ya Rabbi bizi kafirin şerrinden koru. Ya Rabbi bizi kafirin zulmünden koru. Ya Rabbi bizi kafirin hakimiyetinden koru. Ya Rabbi bizi kafirin hilesinden koru. Ya Rabbi bizi kafirin esaretinden koru demiş oluyor. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu. Ya Rabbi bizi inkar edenlerin zulmüne uğratma demekle. Bakınız, Hazreti İbrahim bir peygamber. Allah Celle Celaluhu tarafından bir korunma altına alınmış. Peygamberlere özel bir koruma var. Buna rağmen Hazreti İbrahim kafirlerin şerrinden, zalimlerin şerrinden tedirgin oluyor, ürperiyor, kendini emniyette hissetmiyor ve bu tehlikenin bertaraf edilmesi için Allah'a dua ediyor. Bu onu ilgilendiriyor, bu onu alakalandırıyor ve böyle bir tehlikenin bertaraf edilmesi için Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Çünkü cemaat-i Müslümin, insanlık tarihinden günümüze kadar şu bir gerçektir ki kafirin savaş ahlakı yoktur. Müşriğin savaş ahlakı yoktur. İnançsızın savaş ahlakı yoktur. Ama İslam öyle değildir. İslam'ın bir savaş ahlakı vardır. İslam'ın kuralları vardır. İslam'da savaş, ordunun, komutanların, liderlerin dilediği yerlere serbestçe girip, yağmalayıp, dilediği yerlere baskın düzenleyebileceği kanlı bir oyun değildir. İslam'da savaş şahsi çıkar için olmaz. Irkçılık için olmaz. Bir ülkenin yerüstü ve yeraltı zenginliklerinin elde edilmesi için olmaz. Sömürge yapmak için olmaz, sömürü için olmaz. İslam'da savaşın kuralları var. Ama zalimin kuralı yoktur. Kafirin kuralı yoktur. Savaş ahlakı yoktur. İslam'da savaşın amaçları vardır. Ciddi amaçları vardır. Ne gibi? Mazlumları kurtarmak gibi. Mazlumları kurtarmak gibi. Ne gibi? İslam devletinin davetinin önündeki engelleri kaldırmak gibi. Ne gibi? Gerek sınırlarınız olsun, gerek ülkeniz olsun, gerek şehriniz olsun, güven ve asayişi sağlamak gibi.
Ne gibi? Her türlü rezaleti ve hileyi pervasızca işleyenleri yola getirmek için. İslam'da savaşın sebepleri vardır. Zayıfların kuvvetliler tarafından ezilmesini engellemek, zayıfları kuvvetlilerin esaretinden ve baskılarından kurtarmak gibi. Ne gibi? İslam'ın yayılma özgürlüğünün önündeki engelleri kaldırmak gibi. Ne gibi? Allah'ın hakimiyetini yeryüzüne yaymak gibi. İslam'da savaşın sebepleri vardır. Savaşın bir takım yolları vardır. Ve en önemlisi, İslam'da savaşın en önemli sebeplerinden bir tanesi can, namus, mal, mülk ve vatan müdafası içindir. Ama kafirin durumu böyle değildir. Ve aynı zamanda eğer Müslüman düşman tarafından bir hücuma maruz kalırsa yine Müslüman savaşır. Hatta bu hususta ayet-i kerime var. Estağfirullah ve katiluhum fi sebilillahillezine yukatilunekum. Sizinle savaşanlara karşı siz de Allah yolunda savaşın. Sizinle savaşanlara karşı siz de Allah yolunda savaşın. Ama orada bile şu İslam'ın güzelliğine bakın ki, şu İslam'ın ciddi bir din oluşuna bakınız ki, ayet-i kerimenin devamında ve la ta'tedu. Ama sakın savaşırken haddi de aşmayın. Sınırı aşmayın. Savaşsanız bile böylesi hayati öneme sahip bir olayda başıboş değilsiniz. Masumlara zarar veremezsiniz, kadınlara zarar veremezsiniz, çocuklara zarar veremezsiniz, ihtiyarlara zarar veremezsiniz, çevreye zarar veremezsiniz. İslam asıl olarak barış dinidir. Ama savaşmak zorunda kaldığı zamanda da o İslam'ın müntesipleri olan ordunun ve askerin ve komutanların yine kuralları vardır. Bu İslam'ın ne kadar büyük bir din olduğunu ortaya koyan bir şeydir. Bakınız, Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde şöyle bir hadis-i şerif geçer. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam orduyu gönderiyor. Orduya tembihlerde bulunuyor ve diyor ki o orduya emir olarak, yaşlılara dokunmayın. Kadınlara dokunmayın. Çocuklara dokunmayın. Başka dinden olanlara dokunmayın. Başka dinin mabetlerine dokunmayın. Ağaçları yakmayın. Hayvanlara dokunmayın. Servetleri gasp etmeyin.
İnsanlık şahittir ki savaşlarda genellikle ölüm ve felaket ve gasp varken, savaşlarda ölüm varken, gasp varken, ne çalabilirsem, ne alabilirsem benim demek varken, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ordusuna bunları söylüyor. Çocuklara, ihtiyarlara, kadınlara, ağaçlara, çevreye dokunmayınız. Müşrikler savaşta birisini öldürdüğü zaman da hınçlarını almak için o adam öldürülmüş olduğu halde onun yine karnını deşerlerdi, kulağını keserlerdi, boynunu keserlerdi, kalbini çıkarırlardı. Yani o ölmüş olan bedene de eziyet ederdi. Ama İslam'da bu yasak. İslam'da bir adamla savaşırsın, adam öldükten sonra daha ona dokunamaz. Bir mızrak daha ona saplayamaz. İntikamımı alayım, almadım, kulağını keseyim, kafasını keseyim, kolunu keseyim diyemez. İslam ne aziz bir din. Bakınız, bugün Kudüs, Mısır ve birçok yerde Yahudi ve Hristiyanları görürsünüz. Yahudi ve Hristiyan mabetlerini görürsünüz. Ve bu Yahudi ve Hristiyanlar ve mabetleri ta günümüze kadar emniyet içerisinde gelmiştir. Halbuki Kudüs, Mısır ve o bölgede bulunan birçok yeri Osmanlı zaten fethetmişti. İslam halifeleri zamanında birçok yer fethedilmişti. Birçok yer fethedildiği halde eğer İslam devleti, Müslümanlar o mabetleri korumasalardı, eğer o insanlara zulüm etselerdi, bugüne kadar ne Yahudilik kalırdı ne Hristiyanlık kalırdı. İstanbul'da dünyanın kilisesi var. Dünyanın kilisesi var. Rahat, özgür bir şekilde ibadetlerini ettiler, mabetlerine onların karışılmadı. Bu bile İslam'ın ne kadar yüce bir savaş ahlakına sahip olduğunu ortaya koyan bir olaydır. Ama günümüz coğrafyasında öyle mi? Bugünkü de haberde gördüm. Hindistan'da 2 günde 4 tane cami yaktılar. Almanya'da oluyor, Fransa'da oluyor, İngiltere'de oluyor, Hindistan'da oluyor, birçok yerde. Ki yani savaşta da değiliz. Hani savaşta olur adam, yani o bile olması uygun değil. Savaşta olmadığımız halde bakıyorsunuz o adamlar, o zalimler, o inansızlar Müslümanlara ait olan yerleri kirletiyorlar ve yıkmaya çalışıyorlar. Oysa <laughs> Müslümanlar fethettikleri yerlerde insanları köleleştirmemiş.
Ve Müslüman olma konusunda da hiçbir zaman tehdit etmemiş. Bakınız 1500 yıllık Peygamber Efendimizin zamanından günümüze kadar 1500 yıllık İslam tarihine bakınız, bir tane zorlamayla, dayatmayla, tehditle İslam'a dahil olan bir millet yoktur. Bir ülke yoktur. Yani Osmanlı onu tehdit etti de veya İslam halifeleri onları tehdit etti de onlar da ülkece Müslüman, böyle bir şey yok. Hiçbir tehdit yok. 1500 senelik İslam tarihinde ve İslam'ın savaş anlayışında anlaşmaları bozmak yok, elçilere zarar vermek yok ve İslam'ın savaş anlayışında savaşa karar verildiği zaman da en az zayiatla, en az zayiatla işin sonuçlanması yönü vardır. Şimdi düşünün. Bedir Muharebesi. Cana can, dişe diş bir Bedir Muharebesi. Ve 300 kişiye 1000 kişi. O zamanki savaşlar şimdiki gibi değil. Şimdi adam bir mermi yiyor, adam öldüğünü anlamıyor. Adam öldüğünü anlamıyor. Bir bomba geliyor, adam öldüğünü anlamıyor. O zaman öyle değil. Öyle kılıç mılıç, benim eve misafir gelirseniz bende güzel bir kılıç var. Böyle şöyle bir 15 dakika salla bakalım ne olacak. Kol kalmaz. Adam yani kılıçla bir kolu kesilecek ölmez, ayağı kesilecek ölmez, yarılacak ölmez. Ölmek de kolay değil. Savaşmak da kolay değil. Şimdi öyle mi? Şimdi adam oho füze geliyor, adamın haberi bile olmuyor. Öbür dünyada gözünü açıyor. Ne oldu? Füze yedik. Şimdi bakınız. Kana kan, dişe diş bir savaş. Ve Müslümanlar çok öfkeli. Neden öfkeli? Yurtlarından çıkarılmış. Ve ilk defa Mekkeli müşriklerle karşı karşıya kalıyorlar. Ve bu savaştan Bedir Savaşı'nda müminler galip geliyor. Karşı taraftan 70 tane esir alınıyor. Bu esirlerin içerisinde Müslümanlara zulmedenler var, ekonomik boykot yapanlar var. Zaten Müslümanların duyguları kabarmış. Şimdi bu 70 tane esir ölümü bekliyor. Savaşta esir alınmışsın, ölümü bekliyorsun. Derken bu 70 tane esirin her bireri 10 kişiye okuma, yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakılacağı ilan ediliyor. İslam'da yaşatmak var. Ve her 10 Müslümana okuma, yazma öğreten kişiler serbest bırakıldı.
Düşünün, ölümü beklerken serbest kalmak. İslam'ın savaş ahlakı bu. Ama kafirin savaş ahlakı yoktur. Onun için İbrahim Aleyhisselam şöyle dua ediyordu. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu. Ya Rabbi bizi kafirlere karşı mağlup etme, inkar edenlerin zulmüne uğratma. Neden? Çünkü onların insafı yoktur. Mevla şerlerinden muhafaza eylesin.